Herkese selamlar. Ben İsmail Akyüz. Bu aralar pek video paylaşamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bahar mevsiminden dolayı arılıkta bayağı yoğunuz. İşte akşama doğru işler bittikten sonra eve gitmeden önce bir tane benden propolis alan bir müşterim propolisin bu şekilde döküldüğünü ve bana bu şekilde kullanamayacağını söyledi. Tabii ki haklı olarak. Bu spreylerde genelde burada sıkarken çok iyi sıkmamız lazım. Çok aşırı yani o kadar sıkı iyice sıkmalıyız ki yani her an elimizde sıkılmaktan patlayacak dereceye varmasına kadar, yani çatlayacak olmasına kadar sıkmamız gerekiyor bu spreyleri. Maalesef iyice sıkmayınca bu şekilde dökülüyor. Arkadaşım arabada koymuş, işte yan koymuş. Artık hem sıcaktan dolayı bu patlamış. Şimdi bakın bayağı işte akmış ve akınca çok zamklı oluyor. Peki propolis lekesi nasıl çıkarabiliriz? Bununla ilgili daha önce bayağı soruldu. Şimdi sırf bunun için video mu çekilir? Yani arkadaşlar bayağı sorulduğu için hani çok kolay ve cevap kısadır aslında da bu işlemi yaparken de biraz da söyleşi yaparız. Bakın daha kullanmamış. Artık benim az sıkmamdan dolayı mıdır nedir bilmiyorum. Şimdi ben hani propolis işlemi yaparken, doldurma işlemi yaparken arıcılar için de güzel bir izleti olacaktır. Bu faydalı bir izleti olacaktır. Buna eminim. Bu şekilde boş bir şişeye etil alkol dolduruyoruz. Etil alkolü zaten propolisle etil alkol işlemi yaptığımız için propolis işlemini yapacak arıcı da temiz etil alkol bulunması lazım. Etil alkolle bunu temizlemek çok kolay. Artı arabada leke olmuşsa, masanızın üzerinde, mutfağınızda bu tür lekeler olduysa fazla alkol tüketmeden bu şekilde yedek koyuyorsunuz ve tertemiz oluyor. Şimdi ben bunu temizlemeye çalışmayacağım çünkü gözeneklerin arasına girmiş. Zaten arkadaşım damlalıklıya dönüştürmemi istedi. Ben kendisine elimde ekstra sprey var ama artık başına gelen olaydan sonra damlalıklı tüketmek istedi. Zaten aslında damlalıklı tükettirse tüketimi kolaydır. Biz spreyi niye kullanıyoruz? Genelde salgınların olduğu zamanlarda hani virüs önce boğaza yapışır ya, boğazda solunum yollarıyla beraber ciğerlere iner ve bizi olumsuz şekilde hasta eder. Ama boğazda ilk kuluçkada kaldığı yerde propolis spreyi kullandığımız zaman o virüsleri boğazımızdan temizliyoruz. Gerçekten de çok faydası olur. Kışın çok faydası oluyor. Kapalı ortamlarda bulunduğu zaman gerçekten çok faydası oluyor. Ama işte dediğim gibi bunu iyice sıkmak gerekiyor. Bazen bu tür durumlar olabiliyor. Velhasıl videoyu uzatmadan bu şekilde bakın ne yapacağımı göstereyim. Bayağı dökülmüş.
Şimdi normalde eldiven giysem daha iyi olur ama biz arılıkta bu aralar ellerimiz hep yıpranmış, alıştık bu yıpranmış ellerle çalışmaya bu zamanlarda. Genelde ellerimizin rahatlığı bahara doğru oluyor. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra çok kısa bir sürede, yani tereyağından ne derler, yağdan kıl çeker gibi mi, nasıl bir şeyse artık tertemiz oldu. Şimdi bakın bu gider mi gitmez mi inanın bilmiyorum da bir deneyeyim. Gözeneklerde olduğu için bakalım gidecek mi? Ya normalde arkadaşım istemedi şeyi. Vallahi gidiyor. Bakın gidiyor, evet. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Burada gözeneklerde olduğu için evet gitti. Hiçbir şey kalmadı. Bakın ekstra biraz kuruduktan sonra alkol uçucu olduğu için kısa sürede uçuyor ve tertemiz oluyor. Yani normalde kurutmama bile gerek yok ama biz niye kurutacağız? Biz kuruturken, alkolü kuruturken seyrelen propolis zamkını da götürmüş oluyoruz. Bakın hiçbir şey kalmadı. Tertemiz oldu. Ne yapacağım? Arkadaşım dedi ki kardeş ben sprey istemiyorum. Bana dedi ki ben damlalık istiyorum. Bu kadar basit işte bakın. Ben bir dahaki sefere uzak yere göndereceğim zaman propolisleri bu şekilde gönderirim. İstiyorsan bunu takarsın ama böyle dik kalacak. Yan yatıracaksan iyice sıkman lazım bu şekilde. Evet, bu kadar basit. Herhangi bir yerdeki lekeyi bu şekilde baktınız, kuruduktan sonra biraz ellersiniz. Kuru şey olmuşsa, yani yapışkanlık varsa bu şekilde. Mesela elleriniz zamkı oldu. Çok iyi bir dezenfektandır aslında alkol. Bakın çok kullanmama rağmen çok fazla bir eksilme olmuyor. Yani bu bir haftadan fazla dayanır bu şekilde. Bu şeyler gerçekten çok iyi iş yapıyor. Yani yanınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Bu kadar basit. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.